Selam dostlar, Hollow Knight Silksong'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız geçen bölümde ne yapmıştık? Yeni bir skill bulmuştuk. Greymoor'du sanırım burası. Buranın sağ tarafını keşfetmiştik dostlar. Hatta şunun üstü de sanki keşfedilmeye müsait gibi, değil mi? Dur bakalım. Bir şey yok gibi. Neyse, dur bakalım. Sonrasında işte işe. Sonrasında ise sol tarafa doğru gidecektik. Bir iksir simgesi vardı. Orayı takip ediyorduk. Şimdi bakacağız solda neler var, neler yok. Nereye gidebiliyoruz, nereye gidemiyoruz. Onlara bakacağız dostlar. Ve eğer vaktimiz kalırsa en solu görüyor musunuz? Orayı keşfedeceğiz. Hadi bakalım. O zaman umarım güzel bir video olur. Videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. İyi seyirler şimdiden. Şimdiden hırlamaya başladılar. Vallahi hırlamaya başladılar şimdiden. Ya şurada bir çan sanırım o. İksirden ziyade bir çanı mı temsil ediyor? Çünkü yani her yere baktık, iksirle ilgili bir şey yok. Sanırım bench'i temsil ediyor. Çan dolayısıyla bench, yani oturma yerini temsil ediyor olabilir dostlar, emin değilim. Ama yani soldaki her yere baktık yani. Bu zaten rozarilerimizi şey yapıyordu. Selam. Skill'i bir daha kullanalım mı? Dur. Allah Allah diyorduk. Şunu da kullanalım mesela. Gel. Oo, bayağı da vuruyoruz ha. Yani birkaç kere vuruyoruz, gördünüz değil mi? Tek bir kere değil, bayağı vuruyoruz yani. 3-4 kere vuruyoruz gibi geldi bana. Şurası nereye gidiyor dostlar? Burası henüz keşfetmediğimiz bir yere gidiyor. O zaman keşfedelim abi. Oo, solda bir yerler var. Bu ne? Bu ne?
Bu ne?
<laughs> Yok. Hiçbir şey yok burada. Aa, bu neymiş? Bone Scroll. Ya şu Bone Scroll'dan iki tane oldu. Bunlar ne işe yarıyor ya? Yani alıcısı için değerlidir falan diyor da henüz bir alıcı bulamadık yani. <laughs> Umarım o alıcıyı da görebiliriz bir yerlerde. Neyse. Hadi bakalım. Şu yukarıdan gitmeye devam edelim. O aşağısı bitti. Burada hatırlıyorsanız bir han vardı. O hana girmiştik ve dinlenmiştik. Selamlar. Şöyle bir şey yapsam. Oha! Onun attığı şeyi onu geri fırlatabiliyoruz. <laughs> Oğlum mükemmel. Al lan. Al lan. <laughs> Gel. Tamam bununla, bu sanki dalga geçilmeyecek bir abi.
Tamamdır. Yalnız bayağı bir rozeri toplamış olduk. Hancı bir şey satmıyordu. Bir şey satsaydı alırdık işimize. İşe yarar bir şey satsaydı alırdık daha doğrusu. Bakın buradan gidemiyoruz, gördünüz mü? Buraya bir şey ekleyelim. Buraya bir marker ekleyelim dostlar. Yalnız bronz markerlarımız bitmek üzere. Oraya bir çeki düzen vermek gerekiyor. Olmadı şey mi hani duvardan zıplamayla gidebileceğimiz yerlere bronz, çift zıplamayla gidebileceğimiz yerlere de bölüm dışı aldığım şu gümüş marker'ı da koyabilirim. Fakat hangisinin duvardan hangisinin çift zıplamayla olduğunu bilmek için hepsine tek tek uğramam gerekiyor. O da çok zamanımı alır. Bakalım. Bakalım nasıl halledeceğiz orayı. Merhaba. Bir şeyler içmek ister misin diyor. İçelim, şeyimizi dolduralım. Gerçi silki, hayır. Yanlış hatırladım. Silkimizi oturarak da doldurduğumuzu düşünüyordum, hatırlıyordum da öyle değildi. O yüzden içmemiz güzel oldu. Ha, ben görevle ilgili bir şey söyler sandım da böyle boş boş konuştum. Şimdi buranın solunu keşfedeceğiz dostlar. Bir çift zıplama falan olaydık ya da bir duvardan zıplama. Ah ulan ah, nerelere giderdik. Ama şu an çok kısıtlı bir yerimiz var. Arkası ne lan? Orayı merak ettim. Garip bir şey. Çark gibi bir şey var. Dışarıda yağmur yağıyor dostlar. Umarım duymuyorsunuzdur sesini. Fakat çok güzel bir yağmur görüntüsü var dışarıda. Tabii dışarıda olanlar için çok iç açıcı bir görüntü değil ama evde iç açıcı oluyor. İç açıcı oluyor. Evet, gel bakayım. Hı, bir daha gel. Güzel. <laughs> Buraya gelip hatırlıyorsanız şey yapmıştık. Yahu dur birazcık başka yerleri de keşfedelim deyip geri dönmüştük. Hatırlıyorsanız dostlar. Şimdi burayı keşfedeceğiz. Ki zaten birazını keşfetmişiz, haritada açılmış. Ya abi gerçekten başka düşman varsa o da gelsin de ben R1'imi kullanayım. Aa, hayır, sen birazcık <laughs> sıkıntısın. Yerin altına falan giriyorsun. Hop. Geri alıyor mızrağını bir de. Ah ulan.
Gel gel. Hah. Sana işte bu senin hakkından gelir değil mi? Namussuz. Şu aşağıda hatırlıyorsanız şey var arkadaşlar. Şey vardı. Onu açmamıştık sanırım. Açmış mıydık yoksa? Ha, açmışız. Tamam, güzel güzel. Kaç istiyordu ya bizden? Bayağı istiyordu sanırım burası. Tamam, artık istediğimiz zaman buraya gelmiş oluruz. Seni de yani çağırdık, kusura bakma. Boş boş. Başkaları da kullanıyor mu acaba? Yoksa sadece bize mi özel? Merak ettim. Evet. Canımız çok fazla değil. Bir tane mask shard bulaydık. Canımız 6 olurdu. Ve daha açıkçası şey hissederdim kendime. Rahat hissederdim. Fakat şu an canımız 5. Ya Hollow Knight'te bir canın bile çok önemi var dostlar. Evet, selam. Tamam. Oo, güzel rosary düşüyor bundan. Ya o namussuzlar geldi ya. Hiç sevmiyorum o namussuzları. Lan iki canımız kaldı. Bir canımız kaldı. Oha, havada da basabiliyoruz can. Bak bunu bilmiyordum. İlginç. Pekala. Yukarıda ne var lan? Şu ne? Uyuyor bir tane arkadaş. Silk'imiz mi doldu? Merhaba. Aa, bu NPC sanırım. Düşman değil. Ama gidemiyoruz şu an doğrudan. Aşağıdan gitmemiz gerekiyor dostlar. Aşağıdan gidelim o zaman. Eşede eteme.
Aşağıda tamam.
Makasçı abi. Oh! Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor lan? Duvarın içine girdi. Oha, duvarın içine girdi. Oha. Bug'a girdi düşman. Neyse, işimize geldi bir nevi. Çok garipti o ya. Aa, bir tane daha çıktı. Tamam. Nasıl yapsak diye düşünüyorum. Önden şey yapamıyoruz. Arkadan buna sanki bir şeyler yapmamız gerekiyor. <gasps> Bu biraz sıkıntı. Bu deli bir abi ya. Ali Nesin'e benziyor. Ya deli olmasıyla değil. Yüzü benziyor.
Yani umarım çok fazla karşılaşmayız o abiyle. Fazla vuruyor çünkü. Direkt tek yiyebiliriz yani. Tamam. Pekala. Şuradaydı sanırım o abi. Aynen. Ya,
Oh, Olara.
<gasps> vurma bana.
Oh, Goro.
Heh, <laughs> tamam. Garmond and Zaza. Zaza deyince bizim DJ dikkate aklın gidiş.
Ben Siverekliyim. Zazayım.
<laughs> Kim cesur Garmond'u uykusundan uyandırmaya cesaret edebilir diyor.
Hironare.
Sizi rahatsız etme gibi bir amacım yok. Ben sadece buralardan geçiyordum dedik.
Oh, Mamido.
Sen de bir savaşçıya benziyorsun. Şu duruşun, kılıcı tutuşun falan dedi. Yani kim demişti bunu bize ya? Şakra mı demişti? Bir NPC de bize aynısını söylemişti. Bana dövüş teklif edersen bunu kabul etmek benim için bir onurdur. Bir düello.
Oh, Goro.
Şu an formumda değilim. Sen dua et gibi bir şey söyledi. Evet. Bu kadar mı?
Pasfine.
Hangi sebep sizi buralara getirmiş olabilir Garmond? Siz de benim gibi üstteki Citadel'i mi arıyorsunuz dedik.
Lelos Balarin.
Ha, şu Zaza sanırım sağındaki oluyor. Yalnız Zaza da çok <laughs> komik bir isimmiş. Evet diyor, ben de Citadel'i arıyorum fakat çok kutsal bir görev için arıyorum diyor. Ve bunu seninle paylaşamam diyor. Olur, saygı duyuyoruz abi. Sanırım bunların köyünü falan yakmışlar Garmond'un. Bu da intikam için gidiyor sanırım. Adalet için gidiyorum diyor. Adaletin yerini bulması için gidiyorum diyor Citadel'e. Gerçekten kutsal bir görevmiş abi. Evet, bu kadar mı?
Hironare.
Umarım düşen arkadaşların için adaleti bulursun diyor. Ve ileride seni zorlukların bekleyeceğini biliyorum. Yani dikkat et. Araya gitme ha diyoruz.
Ah, Osim.
Zaza and I'll fight the cat. Gerekirse onlarla savaşırız sonuna kadar Zaza ile ben. Yalnız sizi savaşırken görmeyi çok istiyorum ya. Acaba nasıl savaşıyorsunuz? <laughs> Okey. Saygılar hocam. Görüşmek üzere. Garmond and Zaza. Bunları unutmayacağım abi. Özellikle Zaza'yı unutmam mümkün değil. Evet, yukarı doğru mu çıkalım? Yukarı doğru çıkalım madem.
Görüp de şey yaptım ha. Görüp de hasarı aldım yani. Hani şey değil. Ay görmedim falan değil yani. Soldan gidebiliyoruz. Fakat zaten şuraya bir şey koyalım dostlar isterseniz. Bir adet daha bronz marker koyalım. Çünkü gidemiyoruz. Şöyle son bronz markerımızı da koymuş olduk. Artık bundan sonra gidemediğimiz yer çift zıplamayla veya duvardan duvara atlamayla gidemeyeceğimiz, pardon, gidebileceğimiz yerler için gümüş marker koymayı hedefliyorum. Evet, canımız full. Allah! Reis sen nesin böyle ya? Aa! Dur ama ben sana yapacağımı biliyorum. Dur ben sana yapacağımı biliyorum. Gel. <laughs> Ne oldu lan? Koydun mu makasını bir yere? Seni namussuz. Evet. Tekrardan aynı şeyi yapmayı hedefliyorum. Tamamdır. Evet, bunların ilacı bu. Onu fark ettim. Bunların şeyi bu. Çünkü bir anda üstümüze atılıyorlar ya. Aslında defansif skill'ler işe yaramış oluyor bu noktada. Gel bakalım senle bir şeyimi yenileyim ben. Silkimi doldurayım. Şu üstten gelip. Tamam. Güzel doldurduk silkimizi. Buradan devam edeceğim. Gel bakalım. Gel gel, korkma. Bunların da olayı bekleyip bekleyip bir anda vurmaları sanırım. Şöyle canımızı fullleyelim. Selam. Tamamdır. Aşağıdan. Tamam. Bu neymiş? Ha, silkimizi doldurdu. Pekala. Aşağıdan gidebiliyoruz. Yaklaş. Pekala. Aşağıda bir şey var dostlar. Oraya bir bakalım. Umarım şey falan değildir ya. Tuzak değildir. Bitince. Ha, tamam. Oo, yalnız bayağı bir şeyimiz oldu dostlar. Acaba Simple Key alıp... Allah! Bakın geçen bölümlerde gördüğümüz bir fırlayan, aniden fırlayan bir şey vardı ya dostlar. Burası neresiymiş? Burası bir çeşit şey sanırım. Ha tamam, burayı hatırladım. Kısa yol açtık dostlar.
Tamam. Silk'imizi fulllemiş olduk. Sanırım bir boss fight'a doğru gidiyoruz dostlar. Öyle hissediyorum. Pekala. Şurada ne varmış? Bir şey yok. Mecbur şuradan gideceğiz artık, değil mi? Ha bak, yukarıda da bir yer varmış. Yukarıdaki yere gidelim ilk. Ondan sonra aşağı inelim bence. Öyle yapsak daha güzel olur. Daha, daha hoş, daha tatlı olur. Yukarıda gidemeyeceğimiz bir yer mi var? Sanırım gidemediğimiz bir yer var orada. Yoksa gidebiliyor muyuz oraya? Boş boşuna marker atmayalım. Dur canımızı şöyle yapalım. Evet, oraya gidebiliyoruz dostlar. Tamam. Şöyle bir gidelim. Burası şimdilik bize neyi ifade ediyor? Biraz silkimizi fullleyelim. Boss mu? Çok boss'muş gibi. Chapel of the Reaper. Reaper'ın şapeli. Burada bir duvardan duvara atlama gerekiyor sanırım. Garip bir yer. Garip bir yer dostlar. Bu neymiş? Tamam, burada bir şey var. Aşağıda ne var? Aşağıda bir şey yok. Buradan dakika bir gol bir. Değil mi? Dakika bir gol bir. Şuradan tamam. Yalnız her tarafta makaslar olması beni biraz ürküttü dostlar. Lütfen. Evet, her tarafta makaslar olmasının bir sebebi varmış sanırım. Tamam. Pekala. Yanlış bir şey yapmamışımdır umarım ya. Geriye gidecek sandım. Aa, güzel ama lütfen. Tamam, şöyle biraz canımı fulleyeceğim.
Ölür müsünüz artık biriniz? Ha? Pekala. Evet, zorladı. Zorladı abi. Umarım ödül de güzel olur ya. Ödül ilerleyebilmemiz oldu sanırım. <laughs> İlerliyoruz yani o zaman. Tamam. Teşekkür ederim ödül için. Ha yok. Bu ne lan? Ha, yeni bir özellik daha mı? Allah Allah. Crest bulduk. Reaper Crest'ini bulduk. Attack with heavy. Daha ağır bir mod sanırım. Ağır vuruşlar yapmamızı sağlıyor. Evet. Makaslı bir şey mi bulduk? Evet, daha ağır bir mod dostlar. Önceki ilk crest'imize benziyor. Oo, bak koşarak vurunca şey oluyor. Gördünüz mü? Dur şöyle bir test edebileceğimiz... Heh, mesela burada test edebiliriz. Şöyle. Oha! Mesela şöyle üstten yapıp alttan falan güzel bir şeyler yapabiliriz. Peki şey ne? Yine Wolverine modundaki gibi garip bir moda geçiyor dostlar. Farklı bir moda geçiyor. Şöyle şeylerine bakacağım. Evet. Bir, iki sarı, iki mavi, bir kırmızı, iki kırmızı. Evet. Önceki crest'imize, yani ilk kullandığımız crest'e oldukça benzeyen bir şey var dostlar. Yapısı var. Aslında kullanılabilir. Yani gerçekten kullanabileceğim bir mod. Fakat yuvarlığa bastığımda yalnız nasıl gideceğim? Ha, şuradan. Yuvarlığa bastığımda dostlar ne olduğunu, modun ne işe yaradığını pek anlayamadım açıkçası. Ha, kapandı burası. Pekala. Nerede olduğumu göremiyorum abi. O birazcık sıkıntı. Buradan gelmiştim zaten. Tamam. Şimdi gidelim buradan. Aynen. Dur bakalım. Zaten en son aşağıdan gidecektik. Oradan bir gidelim. Şuradan şöyle gidecektik. Oturma yeri var mı acaba?
Buradan geldiğimiz yerden gidebiliyoruz. Pekala. Biraz daha ağır bir mod dostlar. Ağır ağır vuruyoruz. Fakat fazla vuruyoruzdur muhtemelen. Ağır ağır vurduğumuza göre. Nerede olduğumu görememek bana... Pekala. Bana acı veriyor. Nerede olduğumu görememek. 3 vuruş ölüyor bu arkadaşlar. Normalde kaç vuruş ölüyorlardı? Onu pek... Yalnız ölmeyelim. Allah! Vallahi ölüyorduk ha. Aa, 3 can fullüyor zaten. Ve üstüne üstlük şey yapıyor. 3 can fullleyip. Farklı bir mod açılıyor. Yani önceki crest'imizden daha iyi aslında bir nevi. Öyle değil mi? Merhaba. Gel. 2 vuruyor. 2 vuruyor. Pekala. 2 vuruyor bu. 2 vuruyor ama ölüyor da aynı zamanda. Bunlar nedir? Çok garip bir yer aslında. Yukarıya çıkabiliyor muyuz? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Evet. Oturma yeri de bulamadık ya. Vallahi bulsaydık bayağı iyi olurdu da bulamadık dostlar. Şöyle mecbur geri gideceğiz buradan. Ne yapacağız yani? Başka bir çaremiz yok. Canı yenilemesine sevindim bu arada. Yeni bulduğumuz crest'in. Aa, gizli bir yer bulduk. Bu neymiş? Litany of the Worker. Bir iyi dilek, dua gibi bir şeydi sanırım. Fakat neyi anlatmaya çalıştığını anlamadım dostlar. Burada bir yer varmış. Burası çok karanlık ya. Bak aşağıda tuzak var, gördünüz mü? Tamam. Şu tuzağa bu arkadaşı oturtabilir miyim? Böyle bir şansım yok sanırım. Çünkü burada bir... Hemen hemen gelmeyeydin iyiydi.
Evet. Yaklaşamaz sanmıştım. <laughs> Yaklaşamaz sanmıştım fakat o skill'i atmama rağmen yaklaştı dostlar. Tüm rozeller gitti ya. Ve kendimi göremiyorum abi. Oturma yeri olaydı kendimi görürdüm. Neyse dostlar. Bu bölüm burada bitirelim. Bayağı olmuş. Yeni bir crest bulduk bölümde. Gayet verimli geçiyor bölümler bence. Ve ben bu crest'i önceki Wolverine crest'in aksine beğendim. Kullanırım yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğeni atıp kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.